Kitap okumaya devam ediyorum efendim. Anadolu'daki efsaneler. Taş olan çoban. Ağrı üzerinde en çok efsane söylenen, çeşitli vesilelerle hatırlanan bir dağımızdır. Büyüğü, küçüğü olması ile de ayrıca söz konusu edilmektedir. Nuh Aleyhisselam'ın teknesinin varlığı ile de daima hatıra getirilen büyüğü, ayrıca yurdumuzun en yüksek noktası olması bakımından da dikkatleri üzerimize çeker. Ağrı'nın eteklerinde sürüsünü otlatan çoban nasıl fazla ile yükseklere çıkar. Aşağıya inmek güçtür, imkansızdır. Kurtuluş ümidi yoktur. Allah'a yalvarır, dua eder, kurban kesmeye karar verir. Ya Rabbim, beni bu felaketten kurtarırsan sana yedi tane kurban keseceğim. Çobanın duası Allah indinde kabul olur. Çoban sürüsü ile birlikte Saliman aşağıya iner. Felaketten kurtulan çoban kurbanları unutmaz. Allah yedi tane kurban eder. Kurtulduktan sonra verdiği sözü değişik bir şekilde yorumlayan bu çoban sözde vaadini yerine getirmiş olur. Fakat çok geçmeden hem kendisi hem sürüsü tarafından taş haline getirilir. Böylece cezaya çarptırılmış olur. Bugün Ağrı Dağı'nın eteklerinde çobanın mezarı, daha doğrusu ona ait olduğu söylenen bir taş yığını hala durmaktadır. Ama bu taşlar kim bilir ne gibi bir maksatla bir araya getirilmiştir, kimseler bilmiyor. Çoban Dede. Anadolu efsanelerinden okuyoruz efendim. Erzurum, Artvin yolu üzerinde tarihi kalıntıları ile tanınan şirin bir köyümüz vardır. Vaktiyle burada Atatürk Üniversitesi'nce yaptırılan kazılarda pek çok eski eser bulunmuş ve yurdumuzun muhtelif yerlerindeki büyük müzelere yerleştirilmişti.
Erzurum'dan on beş kilometre uzaklıkta bulunan ve Dumlu bucağına bağlı olan Güzelova Tufanç köyünde yakınında bulunan bir mezar ile ilgili olarak bir efsane anlatılır. Benzerlerine başka bölgelerimizde de rastlanılan bu efsane şöyledir. Köyün beş kilometre uzağında ve dağın eteğinde mezarda gömülü olduğu rivayet edilen çoban koyunlarını bu bölgede otlatırmış. Akşam olunca da sürüsünü alır, köye dönermiş. Böylece çobanın işi bir müddet devam etmiş. Yine böyle bir gün çoban sürüsünü alır, köyden yola çıkar ve hayvanları otlata otlata dağın eteğine kadar gelir. Burada çobanın eceli tamam olur, vadesi biter, ölür. Çobanın ölümünden sonra Allah tarafından elindeki değneği ağaç koyunları, taş ve koyunların sütü göz olur. Bugün köy halkı koyunlarının sütünün çoğalmasını o gözenin suyunun çoğalmasına, azalmasının kesilmesini de gözenin suyunun azalmasına bağlarlar. Her çobanın bir hikayesinin olduğunu biliyoruz. Kimisi kavalıyla, kimisi kınalı kuzusuyla bize kadar gelebilmiştir. Bu ovaların ve yeşilliklerin insanları belki de bizlerden uzakken bile bizlere ancak bu kadar yakın olabilmektedir. Geç Dağı. Geç kelimesinin ne anlama geldiğini belki hepimiz bilmeyiz ama arpa buğday geç olur türküsünü dinlemeyenimiz yoktur. Geç kelimesinin en güzel manası, ona en yakışanı şu olabilir. Çiftçinin kavurucu yaz güneşinin altında alnından damlayan ter taneleri. Nevşehir'in Avanos ilçesinde halkın Geç Dağı adını verdiği bir tepe vardır. Bunun üzeri anlattıklarına göre bir masa üzerinde kadar düzdür. Hiç üzeri düz olan dağ olur muymuş demeyiniz. Elbette olur. Hem hikayesi bu oluşu ne güzel anlatıyor.
Vaktiyle çiftçinin biri ekinlerini harmanladıktan sonra kurttan, kuştan, hırsızlardan korumak için büyük bir yığın haline getirir. Kendisi de başında beklemeye başlar. Mal bu çağın yongası demişler. Ama herkesin öyle çok malı yok ki saklasın. Bir gün biri çıkar gelir çiftçinin karşısına, fakirdir, yoksuldur. Biraz buğday ister. Belki o koca yığından alındığı belli olmayacak kadar az bir buğday. Ama çiftçi hiç oralı olmaz. Üstelik fakir köylüsünü bir güzelce de azarlar. Sonra da kovar. Fakirin dili yok ki bir şeyler söylesin. Taş yürekli kalbi yok ki kötü laflar etsin. Dediği sadece Allah seni de buğdayını da taş yapsın. Bugün Geç Dağı adı verilen burada dikkatlice bakılırsa ayrıca insana orağa, yabağa benzer taş parçalarının olduğu görülür. Merhametsiz çiftçi bütün varlığı ile birlikte taş olmuştur. Anadolu Efsaneleri kitabını okumaya devam ediyoruz efendim. Kardeşler Tepesi. Üzerine efsane söylenen tepelerimiz pek çoktur. Tokat Turhal yolu üzerindeki Dökme Tepe, Konya'nın merkezindeki Alaaddin Tepesi bunlardan birkaçıdır. Sivas ilimizde de böyle bir tepenin efsanesi anlatılır. Anadolu'da eşkıyaların kol gezdiği devirlerde, mal emniyetinin bulunmadığı yıllarda insanlarımızın korkusu her türlü tasavvurun üstündedir. Ana ile babanın evladından, kardeşin kardeşten, karının kocadan ayrı kalmasına sebep olan bu eşkıya baskınları çok ocakları yıkmış, pek çok ocakların da derin yaralar açmıştır.
Sivas'ı Malatya'ya bağlayan yolun Kızılırmak Nehri'ni geçtiği yerde Kardeşler Tepesi adı verilen bir yer vardır. Bu bölgede çiftçilik yapan iki kardeş bir eşkıya baskını sırasında birbirlerinden ayrılmak zorunda kalırlar. Her iki bir yana kaçıp canlarını eşkıyaların şerrinden kurtarmak için uğraşır. Bunlar bir daha görüşmekten, belki de sağ kalmaktan o kadar umutsuzlardı ki ayrılırken birbirlerine söz verirler. Bir daha buluşursak taş olalım, bir daha buluşursak taş olalım. Aradan geçen zaman içinde her ikisi de hayatlarını kurtarmaya başarırlar. Fakat birbirlerinden habersizdiler. Bir müddet ayrı ayrı yerlerde çalışırlar. İkisi de kendi işinde gücünde iken bir gün Kızılırmak'ın kenarında karşılaşırlar. Her ikisi de unutmuştur verdikleri sözü. Orada ikisi de taş olur. Yakın zamana kadar tepelerin şekli insana benzermiş. Zamanla yağmur, rüzgar gibi tabiat hadiseleri sebebiyle bu şekil bozulmuş. Bugün bu tepelerin insana benzerliği kalmamıştır. Sivri Tepe. Karadeniz'in incisi, Trabzon'umuzun en büyük ilçe merkezlerinden olan Vakfıkebir ile Tonya arasında Sivri adı ile bilinen bir tepe vardır. Bu tepenin iç taraflarında düz ve geniş bir ova uzanır. Vaktiyle Rum kafirleri bu ovada at koşturur, kılıç kuşanır, ok atarlarmış. Ovadan bakılınca heybetli bir görünüşe sahip olan Sivri'nin tam tepesinde ise veliler yatarmış. Bir Rum akıncıları Türklerin üzerine seferler yapar, gafil yakaladıklarını esirler alırlarmış. Sivri'nin eteğinden geçerken de atlarının nallarını söker, böylece gürültü yapmadan geçerlermiş. Çünkü Sivri'nin tepesinde yatan velilerden korkarlarmış. Yine böyle bir seferden dönen Rumlar gafil avladıkları bazı Müslümanları bağlamış, fakat bu sefer atlarının nallarını sökmeyi unutmuşlar. Bir yandan zaferin, bir yandan da memlekete dönmenin sevindiği sevinçle Zito diye bağıran Rumlar Sivri'nin eteklerine gelince kendilerini ele vermişler. Tepedeki ermişler yerlerinden doğrulmuş, kafir askerlerini taşa tutmuşlar.
Kırmızı lekeleri olan beyaz elbise giyen veliler kır atlarına binerek Rum kafirlerin peşine düşmüşler. Nihayet onları Kum Yatak Ovası'nda yakalamışlar. Rum kafirleri kılıçlarına sarılıp bunlara hücum etmişler. Fakat muratlarına erememişler. Çünkü hepsi velilerin duaları ile orada taş kesilmişler. O günden sonra Kum Yatak Ovası'nda Müslüman Türkler at oynatırlar. Her gece Sivritepe'deki veliler ateş yakarlarmış. Ertesi günde ateşin dumanları Sivri'ye kaplar, velileri gizli tutarmış. Efsaneler kitabından okumaya devam ediyorum. Şehitler Kayası. Afyon'dan çıkıp Kütahya yolu boyunca ilerlerken gözümüze sütun şeklinde birkaç tane kaya parçası ilişir. Yanlarına yaklaştığımızda bunların insana benzeyen altı tane taş parçası olduğunu görürüz. Çevrede anlatıldığına göre bu taşların şöyle bir hikayesi vardır. Afyon'un yakın köylerinden birinde altı kişi şahitlik için şehre inerler. Mahkemeye varırlar. Hakim kendilerine sorar. Doğru söyleyeceğinize yemin eder misiniz? Onlar da sırayla cevap verirler. Evet, doğru söyleyeceğim. Eğer yalan söylersem Allah beni taş etsin. Hepsi de kendilerine sorulan suallere cevap verirler. Hakimler mahkemeyi karara bağlarlar. Bunlar da işleri bittiği için yine hep birlikte köyün yolunu tutarlar. Tam bugün Şehitler Kayası denilen yere gelince hep birlikte taş kesilirler. Daha sonra onların köye gelmediğini görenler mahkemede söylediklerini sözlerin yalan olması sebebiyle taş kesildiklerini anlarlar. Bu taşlar halen gelip geçenlerin dikkatlerini çekmektedir. Belki de aynı köyden şahitlik için Afyon'a gidenlere doğru söylemeleri için ihtarda bulunmaktadır. Efsaneler kitabını okumaya devam ediyorum.
Gümüşhane'nin Bayburt ilçesinin Maden Bucağı'na bağlı Taht köyünün kuzey ve güney istikametlerinde pek çok tarihi kalıntılar vardır. Bu kalıntılar temellerinden anlaşıldığına göre bir kiliseye aittir. Bu kalıntıları gezmek bir saat zaman almaktadır. Bunlardan kuzeydekilere Gottat, güneydekilere ise Hörsenk adı verilir. Bu adların vaktiyle kurulu olan mahallelere ait olduğu söylenir. Hörsenk ile yine o civardaki mağaralar arasında vaktiyle keleklerle geçilebilen bir su varmış. Bu su bugün bir değirmen arkı şeklindedir. Anlatıldığına göre bunun şöyle bir hikayesi varmış. Yakın zamanlara kadar köyün bütün arazisini sulayacak kadar bir su kapasitesine sahip olan bu su hemen hemen kurumuş gibidir. Koskoca arazinin içinde adeta kaybolmuş gibidir. Vaktiyle Ermenilerin oturduğu bu köyde bir gün gelinlerden biri çocuğunu suyun kenarında götürür. Oraya kakasını yaptırır. Fakat çocuğun temizliği su ile yapılmaz. Yanındaki buğday ile yapar. Daha sonra temizlik yapmak için kullandığını suya atar. Bu durumu gören su da günden güne azalır. Ancak bir değirmeni döndürebilecek kadar kalır. Anlatıldığına göre bu su akışına toprağın altında devam ediyormuş. Hatta bu suyun gürül gürül akışı civardaki mağaralardan işitiliyormuş. Çoban bağırtan suyu. Giresun'un Eğribel Yaylası'nın yükseklerinde, dağ kenarlarında Turna Ovası denilen bir yer vardır. Çok güzel bir tabii manzaralara sahip bulunan bu ova bir asır öncesine kadar susuzmuş. Bugün ise burada çok soğuk bir su çıkmaktadır. Gözeden on beş taşı almak mümkün değildir. Su o kadar soğukmuş, ayrıca lezzetine de doyulmazmış. Buraya bütün tatil günlerinde kuzu çevirmek, eğlenmek için gelenler bu sudan içerler fakat bir türlü tadına doyamazlarmış. Vaktiyle çobanlardan biri sürüsünü otlatmak için buralara kadar gelir. Fakat hemen kendisi fazlasıyla susamıştır. Hemen de hayvanlarının adım atacak halleri kalmamıştır. Üstelik kendisiyle yemekte kavurma yemiş, daha da susamıştır. Sürünün de su içip yatma zamanı gelmiştir. Çoban ellerini açıp Allah'a yalvarmaya başlar. Ya Rabbim, ben bir sürümü nasıl götürürüm obama? Ne olur şurada bir su hasıl ediver. Sana bir kurban keseceğim.
Çobanın duası Allah indinde kabul olur. Hemen orada bir kaynak meydana gelir ve su gürül gürül akmaya başlar. Buz gibi sudan kendisi de içer, sürüsündeki hayvanlar da içirir. Artık çobanın keyfi yerine gelmiştir. Suyu içen hayvanlar da yatak yerlerine çekilip uykuya dalarlar. Çoban keyfinde ne yapacağını şaşırır. Oturup başını kaşırken eline bir bit gelir. Onu iki tırnağı arasında ezer, aklından da bunu Allah'a adadığı kurban olarak geçirir. Çobanın Allah'a karşı yaptığı bu hareket hemen cevabını bulur. Azrail oracıkta canını alıverir. Zamanla oraya gelenler çobanı Turna Ovası'na gömerler. Oradan akmaya devam eden suya da çoban bağırtan suyu adı verirler. Bugün o sudan içenler çobana dua ederler. Ama bazılarınınki hayır duasıdır, bazılarınınki ise bedduadır. Anadolu Efsaneleri kitabından okumaya devam ediyorum efendim. Mersin. Güney kıyılarımızın incisi Mersin ilimizin adı ile ilgili çeşitli efsaneler anlatılır. Bunlar daha ziyade aynı ad ile anılan balık ve bitki ile ilgilidir. Kim bilir belki de balık ile bitki adlarını bu güzel ilimizden almışlardır. Bir gün Mersinli balıkçılar denize açılırlar. Açıklarda avlanırken bir köpek balığı sürüsüne rastlarlar. Bunlar avlayabildikleri kadar balığı yakaladıktan sonra akşama doğru kıyıya dönmeye başlarlar. Tam bu sırada önlerinden bir köpek balığı daha geçer. Şunu da avlayayım deyip arkasından giderler. Büyük gayret gösterirler, sonunda onu da yakalarlar. Kıyıda balıkların yağını almak için uğraşırlarken son yakaladıkları balığın bağırsaklarında Mersin adının yazılı olduğunu görürler. Bu hadiseden sonra da ilin adı Mersin olarak söylenmeye başlar. Başka bir efsaneye göre de Mersin'e ilk gelen kavimler bölgeyi çalılarla kaplı olarak bulurlar. Kış mevsiminde geldikleri için bu çalıların ne olduğunu anlayamazlar. Yaz ayları gelince bu çalılardan beyaz beyaz çiçekler açmaya başlar. Bugün bölgede murt adı verilen meyve bu çiçeklerden meydana gelir. Bölgeye yerleşenler meyvenin adını Mersin olarak bildiklerinden kurdukları şehrin adına da Mersin derler.
Kim bilir daha ne güzel efsaneler vardır. Bu ilimizin adı ile ilgili. Belki en güzelleri daha derlenmiş bile değil ama her halde zamanla işlene işlene bu efsanelerin en güzelleri ortaya çıkacaktır. Efendim, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Efsanelerden bilgiler verdim efendim.